Oyuncularım çok disiplinli mücadele ediyorlar. Baktığınız zaman sezon başından bugüne kadar fiziksel değerler açısından, taktik disiplin açısından e, ortaya koyduğumuz mücadele ligin beş altı takımından biriyiz. Ama puan ve sıralama olarak istediğimiz yerde değiliz maalesef. Hastalıklar, sakatlıklar, bir de bizim yaşadığımız sakatlıklar orta ve uzun vadeli maalesef. E, bunlar bizim bayağı bir e, zor duruma soktu. Bugünkü maçta da bazı oyuncular işte yarım devre onu, otuz dakika onu, yirmi dakika onu bu şekilde maçı tamamlayabildik. İnşallah e, sakat oyuncularımızın da aramıza dönmesiyle tekrar güçlü bir Konyaspor olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Kırmızı kart. Kırmızı karta gelince ben hayatımda ilk defa antrenörlük hayatımda kırmızı kart gördüm. Yan hakeme sadece şunu söyledim. Ben dedim ki hocam niye takdir haklarınızı bu kadar yani rakip takımdan yana kullanıyorsunuz? Yani dedim sürekli oyuncularımızı saha içerisinde baskı altına alıyorsun. Sehic out kullanacak. Out atışını bir an önce kullansın diye neredeyse Sehic yani böyle bir baskı yer gibi saha içerisinde hakem tarafından e, bir durumla karşı karşıya kaldık. Penaltı e, tekrar ediliyor, ihlal var deniliyor. Ondan önce mesela ilk devre bir pozisyon oldu. Foul yok, foul verdi. Az daha gol yiyorduk. Boş kaleye atamadı. Guyindama ya da Donk tahmin ediyorsam. E, atamadılar. Neden dedik bunları oluyor dedim. Ben hayatımda kendime küfür ettim, ettirdim. Ne de başkalarına küfür ettirdim. Sadece hakeme dedim ki hocam bak bizim de emeklerimiz var, yazık günah dedim. Bu dedim ağır oldu, yazıklar olsun dedim. Söylediğim bu. Bunun üstüne bana kırmızı kart gösterdiler. Ben bunu hak etmedim kırmızı kart olarak. Biz de insanız. Biz de bu kadar hastalık döneminde sıkıntılarla, sakatlıklarla, hastalıklarla mücadele ediyoruz. Bu kadar laf söyleyemeyecek miyiz yani? Herhangi bir taciz yok, herhangi bir hakeme karşı hakaretim yok ve hayatımda ilk defa kırmızı kart görüyorum ben. Ha, yaptığımdan belki bu lafı söylememem gerekiyor ama bizim de canımız yanıyor. Bu kadar mücadele ediyoruz, koskoca şehri temsil ediyoruz. Onun için birazcık daha duyarlı olmalarını bekliyorum. Hakemlerimiz tamam, onlar onları koruyalım ama bu kadar da yani bazen yani tercih haklarıyla ilgili e, bu da çok doğru olmuyor yani. Biz de bu kadar insanları burada temsil ediyoruz. Zor şartlar altında maçtan önce de söyledik yani on iki on üç tane elinde oyuncularla maça çıkıyoruz. Hatta tabii ki bu onları ilgilendiren bir konu değil. Ama söylediğim gibi böyle bir şey oldu. Takdir hakkı onlarındır. Sonuçta kazandık. Ee, bu kadar eksiğimize rağmen, bu kadar hızlı maç trafiğinde yorgun olan oyuncularım taktik disipline bağlı. Maçtan önce de söylediğim gibi e, çok iyi mücadele ettik. Rakibi çok iyi analiz ettik.
E, çok güzel ve haklı bir galibiyet elde ettik. Bu galibiyetimizden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. E, şu an aramızda olmayan Konyaspor taraftarlarına da aramızda varmış gibi bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. İyi akşamlar.
Hocam sezon başından beri Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üç büyük takıma karşı üç galibiyeti var Konyaspor'un. Alınan puanların da aşağı yukarı yarısına yakını bu takımlardan geldi. Motivasyon anlamında büyük takımlara karşı hazırlık anlamında bir farklılık yaşanıyor mu? Neye bağlıyorsunuz?
Bak demincekten beri onu söylemeye çalışıyorum. Kaybettiğimiz mesela bir Gaziantep maçını kaybettik. Bir Başakşehir maçını kaybettik. Mesela maç sıfır sıfır penaltı kaçırıyoruz. kırk beşinci dakika kendi kalemize gol atıyoruz. bir sıfır mağlup görüyoruz. iki bir ikinci yarı çok üstün oynadığımız maçta yani o, o mağlubiyeti hak etmedik. Mesela bir Gaziantep deplasmanı en az iki üç sıfır kazanacağımız bir maç. Karambolden bir gol mağlup olduk. Mesela bir Ankaragücü maçı. Haklı bir galibiyet Ankaragücü elde etti ama dört üç mağlup olduk. Bütün yediğimiz goller e, yani hatalardan dolayı şanssızlıklar. Saymak istemiyorum. Baktığınız zaman kaybettiğimiz maçlarda da yani oyunun galibi biziz. En son Hatay maçı iki bir kaybettik. Maçın hakkı bence beraberlikti. Yani doksan ikinci dakikada gol attık. İşte bir çok az farklı offside'dan golümüz iptal edildi. doksan dakikanın geneline baktığınız zaman kafa kafaya bir maç oynuyorsunuz. Ee, bir tane rakibe pozisyon veriyorsunuz. Sizin üç dört tane pozisyonunuz var. Mağlup olduk. Yani onu söylemek istiyorum. O maçlardan da mesela
Hocam hoş geldiniz. dört üçlük bir mağlubiyet. Aslında mağlubiyet kadar konuşulan, belki de en çok merak edilen Galatasaray bu sezon ilk kez kalesinde dört gol birden gördü. İkinci yarının hemen başında yenen gol, Luyindama'nın sebep olduğu penaltı. Bireysel performanslar mı, mağlubiyeti nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Öncelikle çok çok üzgünüm. Ee, birkaç nedenden dolayı tabii ki çok çok üzgünüm. Ee, ilki çalışılıp emek verilen taktik anlayışımızı sahaya hiçbir şekilde oyunun başından sonuna kadar yansıtamayışımızdı. İkincisi, ne olursa olsun bizler Galatasaray takımıyız, Galatasaraylı oyuncularız. Ee, ne olursa olsun bizim bir tepki vermemiz gerekiyordu. Gerek bireysel gerek takım olarak. Sanırım bir beş altı dakikada beraberliği koruyamadık çünkü e, attıktan sonra goller geldi. Galatasaray bunu hiçbir şekilde hak etmedi. E, ama sonuçta futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Kabul etmediğimiz tek şey oyunumuz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Karşılaşma sonrası.